Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden atmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Hiç kuşkusuz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Öyleyse sen boş kaldığında yeni bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar. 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 Delmiş Roma'nın kalbini mızrak gibi bunlar. Delmiş Roma'nın kalbini mızrak gibi bunlar. Göktürkler Uygurlar Peçenekler. Göktürkler Uygurlar Peçenekler. Tüm gökyüzü tarihine bir zafer.
Aselsan Siper Hava Savunma Sistemi için üretime başladı. Aselsan, Siper Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Füze Sistemi UMHSFS projesi kapsamında prototip üretim faaliyetlerine başladı. Üretilen sistemler, 2021 yılı içerisinde test edilecek. Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Füze Sistemi Siper'in geliştirilmesine ilişkin sözleşme, 2018 yılı içerisinde Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan Roketsan TÜBİTAK SAGE iş ortaklığı arasında imzalanmıştı. Bu kapsamda uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi kapsamında ihtiyaç duyulan radar sistemlerinin sistem ve alt sistem tasarım faaliyetlerine devam eden Aselsan, prototip üretim faaliyetlerine başladı. Edinilen bilgiye göre, Aselsan sorumluluğundaki yer sistemlerinin ilk prototiplerinin üretiminin, 2021 yılı içerisinde tamamlanması ve test faaliyetlerine başlanılması planlanıyor.
Ayrıca Aselsan, Siper sistemi için veri bağı sistemi geliştirme çalışmalarına da devam ediyor. Siper uzun menzilli hava savunma füze sisteminde, atış kontrol radarı AKR, arama radarı TEIRS, haberleşme istasyon aracı HIA, filo kontrol merkezi FKM ve atış kontrol merkezi AKM gibi birçok yer sistemi bulunuyor. Siper hava savunma sistemi özellikleri. En az 70 kilometre menzile sahip olacak Siper hava savunma füzeleri, 8x8 konfigürasyonundaki bir füze fırlatma aracı üzerine teçhiz edileceklerdir. Her bir Siper hava savunma sistemi bataryası, 4 adet Siper füze fırlatma sistemi, FFS, N, en az 2 adet füze taşıma yükleme sistemi, FTYS, N, 1 adet TEIRS arama radarı, ARNA, 1 adet atış kontrol merkezi, AKM, N, 1 adet atış kontrol radarı, AKR, N, 1 adet filo kontrol merkezi, FKM, N ve 3 adet haberleşme istasyon aracı, HIA, N'na sahip olacaktır. Siper sisteminde arama radarı olarak ise Aselsan tarafından geliştirilen erken ihbar radar sistemi kullanılacaktır. Siper hava savunma füzesinin atışı gerçekleştirildi. Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Füze Sistemi Siper'in atış testi gerçekleştirildi. Gelişmeyi, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir duyurdu. Siper uzun menzilli ve çok katmanlı hava savunma füze sisteminin geliştirme çalışmaları, yeni başarılarla devam ediyor. Siper sistemi içerisinde yer alacak Siper füzesi, geçtiğimiz gün yeni bir atış testini daha başarıyla tamamladı. Böylelikle uzun menzilli hava savunma füze sisteminde kullanılacak Siper füzesi, ilk kez kamuoyuna gösterildi. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından yapılan açıklamada, uzun menzilli ve çok katmanlı milli hava savunma sistemimiz Siper'in geliştirme çalışmalarında bir aşamayı daha başarıyla tamamladık. 2023 yılında envantere almayı planladığımız Siper ile gök vatanımıza karşı bütün tehditleri en güçlü şekilde bertaraf edeceğiz, ifadelerine yer verildi. Başkan Demir tarafından Siper füzesinin test atışı esnasında yapılan açıklamalarda ise şu ifadelerde bulunuldu: hava savunma sistemlerimizin yolculuğuna devam ediyoruz. Adım adım olan bu yolculukta, çeşitli kademelerdeki sistemlerimizi devreye koyduk ve şu anda daha ileri kademelere doğru olan yolculuğumuzda, Siper'e doğru hedeflerimize yürüyoruz. Siper Blok I Hava Savunma Füzesi'nin özellikleri. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan Siper UMBHSFS projesi, Roketsan, Aselsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliği ile geliştirilmektedir. Test atışı gerçekleştirilen füze, Hisar RF füzesi üzerinden geliştirilen Siper Blok -1 füzesidir. 70 artı kilometre menzile sahip olacağı tahmin edilen Siper Blok I hava savunma füzesi, Hisar RF füzesi üzerinden geliştirilmiştir.
Tıpkı Hisar A artı ve Hisar O artı füzelerinde olduğu gibi çift darbeli motoru bulunan Siper Blok -1 hava savunma füzesi, ayrılabilir fırlatma motoru yani booster'a sahiptir. Böylelikle esasında radar güdümlü orta menzilli hava savunma füzesi, Hisar RF'nin menzilinde iki katından fazla artış sağlanmıştır. Gerçekleştirilen test esnasında Siper Blok -1 füzesi, booster motor ile platformdan ayrılmış, kademe ayırma sistemi ile booster motoru uçuş esnasında füzeden ayrılmış ve çift darbeli motora sahip Hisar RF füzesi uçuşunu gerçekleştirmiştir. Siper Blok -1 füzesinin, 2022 yılında da atışlı testleri devam edecektir. Hisar RF üzerinden geliştirilen Siper Blok -1 füzesi, Siper sisteminde kullanılacak füzelerden sadece bir tanesidir. Siper, tıpkı Patriot ve S-400 sistemlerinde de olduğu gibi birden fazla füze seçeneğinin bulunacağı ve zaman içerisinde daha gelişmiş füzelere ev sahipliği yapacak bir çok katmanlı hava savunma füze sistemi olarak adlandırılmaktadır. Siper sisteminde arama radarı olarak ise Aselsan tarafından geliştirilen erken ihbar radar sistemi kullanılacaktır.